Hepinize arkadaşlar şişler bitti. Açlar oyunumu oynuyoruz. Bir de şiyat oyunumu oynuyoruz. Şişler bitti. Adam ortadan da hadi. Ya video diğerimden söyledim. Bu benim daha ne, daha ne de video attım ben. A- açacağım. Bu benim ikinci çektiğim video. Şimdi ölçen. Ben vergi tatımı. Bu benden bir atayım. Yok. Evet. Şimdi Aştaycı'yı oynayacağız. Bugün Aştay olacağız. Ben iti video birden çekiyorum dün de. Bugün öyle oldu. Şimdi bir işini öldürdüm diyeyim arkadaşlar. Bir işinde arkadan da adamlar. Tamam. Adamlar değil. Anan adam var. Daha kardeşim öldü. Tabanca alacağım ben ya. Tabancayla oynayacağım. Çatı tutuyordu tabancayı. Hadi burada adam var yok. Anan adam var. Öldürdüm adamı. Adam da beni öldürdü. Bu ne? Bakalım. Adamlar değecek. Adamlar D N A gitti. T N A'dan da bu video beş saat arkadaşlar. Evet. Şimdi adam sandım tanta. Arkadaşlar bu video beş saat değilse parça videosu da değecekti. Değecek. Haberiniz olsun. Arkadaşlar ateş ediyorum da adam içeride bomba atmamış. Açacağım. Anan. Tamam. Şimdi şiş şişçi demiş. Seni dövdüm. Dövmedim sanıyorum seni. Ananı dikmiş adam. Şimdi seni öldüreceğim. Patçıdan emet harcadık bu kadar hadi. Hadi. Arkadaşlar bu video beş ya parça video denmesi için dersin ne denmesin ne yorumlara yazın. Abi şöyle bir adam tabanca dövdü taç. Taç abi. Şimdi öldüreceğim. Daha öldür abi. Seni de öldür şöyle. Çatladım onu da taç. Diye taç var bir doldum lazım. Tamam. Bir işinde Mişat öldürdü arkadaşlar. Day abi. Day. Day. Day abi. Day abi. Da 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 da. Day abi. Ananı adamların yan, yanına başladım baktı. Hadi öl, öldü. Öldürdüm. Zaten taç öldürdüm yaşmıyor ya o sıkıntı. Evet hadi. Yok bu değil. Anan. Adam yanımdan da hadi tamam. Şuradan gideyim bence ben. Şimdi buraya çıkmam lazım benim arkadaşlar. Adamlar yukarıdan saldıracak üçten. Bir işler var burada bir işten. Öldüreceğim adamlar. Ana. Yine düştü. Bu video böyle düşe düşe olacak. Öldür. Yine öldüreceğim adamı. Öldüremedim adamı. Öldür. Ta uzaktan ateş ediyorum. Ananı. Anan canım bir canım bir. Jıpt vıt jıptın neydi lan bu şeyin adı? Jıptın da yani jıptın da dedi adam. Şeyin adını unuttum lan o.
Day abi. Adam ölmedi ya. Ölmedi arkadaşlar şu anda. Şu anda damlamıyorum adamlara. Ölmedi diğer adam var. Abi tamam şöyle doğru diyeyim şimdi. Hadi içimde daha da hadi ananı. Şey, tamam bir tamam. Arkadaşlar şu anda devam edelim. Bu ne? Tamam. Bu, bu ne şey ya? Mayın. Bu ne? Lan sen bir git. Mayın koydum taç. Doğdum diğer uy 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 adamı öldümden yaşım. Bayılacağım. Öleceğim aşağıda. Tamam. Onlar patlıyor mu? Bir deneyeyim. Hop. Yok patlamıyor. Ana adam sandım lan. Lan lan lan. Orada duvarın orada tam tam. Sesim bitmiyor ki. Tamam. Şimdi tafadan ateş edebilsem. Şadlayacağım. Şadayı bakacağım. Şuraya bir duvar. Ateş aşağıdayım. Şadı şadı şadı. Tam ta şadı. Tam ta adam da hadi. Adamlar şadı. Tam ta şadı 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 şadı. Mayın mayın koyacağım. Dur bomba atayım bir önce. Önce bir bomba. Anan bir şey attım bombayı taçın. Evet arkadaşlar şu anda bir bomba atacağım hoca doğru hoca. Tamam attım bombayı. Adam orada adamı öldürün öldüm. Bomba bir işini öldürdü ama ona eminim. Şuradan şadlayacağım. Burada da adam var dur. Şuna öldümden yazdım şunu. Abi oy oy var ya ayak şaşına var ya dedi ya. Oy ay uy tafadan tam. Evet arkadaşlar ben çok iyiyim bu oyunumda çok iyiyim diye zaten. Arkadaşlar şu anda oynuyoruz. Oyunumda iyiyim çok iyiyim arkadaşlar şu anda. Adamlar orada. Onları tanıdığımdan ya. Şimdi arkadaşlar gidelim şu anda. Adam orada. Tucat tuy tapı toy, tapı toy. Hadi bir işi öldü. Tanta. Adam burada. Ateş ediyorum. Önüne kadar. Day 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 day. Ateş. Evet ateş ediyorum. Bomba atıyor. Bomba attı. Bomba attı. Tam da. Öldü ananı. Arkadan da yedi. Arkadan da yedi arkadaşlar. Tamam dayın dayıyor iş arkadaşlar şu anda. Adamı dövdüm adamım diyor. Öldüremiyorum adamı ananın. Adamı öldürebilseydim iyiydi. De çok kişi hadi. Şu of miça bak lan hava atıyor miça attı adam. Tamam buraya bir tapı. Ateş! Ananın. Yat yere.
Ateş edebiliyor mu? Edebileyim. Ananı. Yutarlı adam ananın avradını senin. Deyin bey ya deyin tuşa tapı koyacağım da tornadım. Ay tapı diyorum tahtan. Anan abi şunu öyle bir şey atışı nişancı. Şuraya nişan alacağım. O da. O da e, ağacını sıçtığımın piçi. Önledi. Öy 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 ananı. Adam atladı, adam atladı. Ananı. Artadan da alacağım, duy onları ya. Efşa oldu şu anda, ben artadan da yaşam beni dönmezler. Ananı. Duyuyor. Ben artadan dayım duy. Şuradan da alacağım. Ayat ne vardı işte dayı abi. Bir tane tapı koy. Tujat. Oraya yatıracağım o tahtını. Tujat oraya yat. Tanemi de yatacağım. Tahta sen ateş et şey, ben buradayım, yanındayım. Gittim ateş ateş et der. Tamam sen neredesin? Ha ben buradan ateş ediyorum, sen oradan. Tamam hadi. Nasıl ya? Nereden öldürdü bu? Başta şey atabiliyorsun ya oğlum da bir bakayım. Yok daha da şey atamla yok herhalde. Ya ne değişir bunlar? Şimdi benim şey atamlam yazım. Gideyim arkadaşlar. Bey aşağıdayın ateş. Sen tipsin oğlum. Bir şaştayız lan ananın. Ananı. Of of ateş. Ateş aş ateş ediyorum anlıyor ya. Çift adamla biten bir adam dedi. Öl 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 ateş. Ne oluyor lan, o ateşi kim attı? Mayın koyuyorum beyler, mayın koydum. Ananı. Tam açta yerine döndü. Tayardağına döndü. Ateş ateşe gidiyor. Gidiyor. Tam tap buraya da bir tane tapı. An yaşı. Nereden neydi bunlar derdi? Arkadaşlar şu anda benim ditlem yazım. Öldümlem yazım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda ananı bu ne ya bunu hocam? Nişancı numara yayından anladım ki kardeş. Bu, bu ne ya? Benim şey yazım ya. Ee, neydi? Ya, dürbün yazım. Nişancı dürbün ama nereden arıyoruz bilmiyorum. Abi buradan diyorlar. Anladım. Tamam. Nerede ya? Adam neydi? Orada boş. Bura tamam. Ortadan orta boş. Lojitiyor abi. Orta boş lojitiyor diyecektim. Ana. Seni seçtim ben senin amına. Piçi. Tamam. Onu oraya baba. Abi. Babayı atıp taçacağım. Şurada ananın elimde baba vardı ya o derdinde. Önü şittiğim piçi.
Hiçbir yerden gidemem, şuradan gideceğim önce. Ayet ne verdiyse dayayacağım abi. Aha, nişancı bende arkadaşlar. Nişancı bende. Ben de demiştim dedim. Tamam tamam, şöyle bir yatacağım. Buraya bir tapı. Ayşe Tatan. O bunlar da dürbün var ya. Nişancı dürbünü. Ölüp ölüp duracağım ben. Burada bir işi var mı? Bir yer var. Bayağı bir, bayağı bir parça. Şimdi size Tatan da öldüreceğim sizi. Ay, Tatan toyacaktım, toymadım. Abi bu şey nereden ayırmış? Ee, zaten şu anda bekliyoruz. Gideyim. Bir bakacağım ben şiyat nereden arıyoruz diye arkadaşlar. Anan adam derdi arkadaşlar şuradan. Arkadan derdi. Ya benim tatım çok düşüş. Çok kötü. Abi neredesin? Dersen buraya bir ölsen, bir ölsen patçıda bir bir öl işte abi, öl işte he. Of, gidiyor şu anda. Bu mayını fırlatabiliyorsun lan öbür dünyaya. Peşin, burada bir işi var ya bizim tarafta hatta. Ananı buraya saklanmış piç. Piçe bak lan. Bakın ne yapıyorum hiç hatta. Wow. Şimdi böyle gidebiliyorsun lan parçada bir. Allah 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 Allah. Ama ama dedi de abi sen de öldürdü ya. Gidiyorum şu anda. Ateş edeceğim. Ateş. Yinda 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 yinda. Şuraya duvar, buradan değil. Böyle duvar koyacağım. Duvara ateş edeni aç. Ay, tahtanı ateş edeni aç. Ay, buradan da ateş. Anın. Ben bunlar niye böyle atadan diye anladım ki. Abi yaşa atadan da yanlış iş. Hadi öl. Aradan ateş. Ne diyor? Evet arkadaşlar şu anda ben dedim adamlar tarada başladım hatta arkadaşlar. Videoyu açtım şu anda. Adam şurada. Adam beni öldürdü. Öldürdü arkadaşlar. Şu anda devam ediyorum adamları öldürmeye. Adam orada tabancaya da çok kişi öldürdüm daha neni. Videoyu açmadan önce. Önce bir doğduğumdan şu anda tadım. Arkadaşlar sıkıntı oldu bir yer. Bir şey olmaz. Hadi bir devam edeyim. Adam yok şu anda, dönüyor de diyecektim. Öldü ya. Bu önünde bir yerde adam var, dur.
Bekleyin bir arkadaşlar. De öldüm. Öldüm ama öldüm ya, bu ne? Öl. Öl lan. Dur dur. Sinirlendim ben şimdi. Ananı. Ağzını sıçtım piçi. Day bu ya. Şimdi didem arkadaşlar. Şimdi day bu ya. Sen de day. Miçatı dayı bir de. Sinirlendim lan. Day bu ya. Daha tişe var mı bir yeri? Sen de day batayım. Sen de öl. Day day. Sen ver bir şey yani. Ver. Olmuyor. Hop. Aynen bu ya. Oğlum sen içeriden damla lan. Ana, ananı, ananı, ananı. Öldüm ya. Şimdi bunlar buradan değil. Ben biliyorum sizin nereden nereden için. Şurada da bir işi var. Evet orada da öldüm. Day abi. Day, day, day. Duvardan tüm ateş etti o. Day day. Arkadan dayıyorlar bir de. Bu ateş eden kim ya? Bu ateş eden bunlar mı ya? Oha! Oğlum bir şiş içinde tayadat oyunu olmuş lan. Adamların tayadattan haberi yok anasını satayım. Değil lan. Üçüncüsü öldüreceğiz anan. Peşine bak bir de taçı yavşadı. Day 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 day. Utanmıyorsun sen bir de taçına da. He. Yine sinirlendim oğlum ben. Sen de de şuraya bir tapı koyayım der sen de. Taçarsın anca böyle. Anca böyle taçarsın abi de ne? Da. De. Toş toş. Anca böyle taçarsın işte. Şey dövce tahtını taçıyor ya. Tuja. Şey. Tuja dövüyor ya taçıyor ya. Adamlar ölmüyor. Tayadat bomboş adamların. Lan tayadat bomboş. Bu ne tayadat? Bomboş. Lan bu ne? Mayın dişeceğim tayadatlarını dur. Bir tane şuraya. Patla. Nerede lan bunlar? Haritaya bir bakayım. Ara ara. Adamların hepsi bizim tayada hatta abi. Of. Abi adam çatıda. Ananı anlıyor ya. İyice var. Evet ateşe devam edeyim. Çatıdan hiç dönmüyorum lan seni. Bak. Da, da, da. Oha ya, e beni sittiğimi ya şöyle diyorsun duvardan. Ateşe derdi ölç der bu ya. Sen de der, der bu ya. Tabancayı da öldüreceğim şimdi. Öldüm. Dine ya var dine abi buna nereden öldürüyor? Beni duvardan öldürüyor anladım ki. Sen bir öl. Bir tuş atıyormuş bu ya. Tabii anan. Adam birden büyüdü sandım bizim benim. Ne bu ya? Ben anca böyle olmaz o işler böyle oluyor kardeş ana.
Day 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 day. Sen şimdi öl. Öl. O bir. Bu bir. Ölmüş bu lan. Bakayım. Ölmüş. Day day. Öbür yani adı hiç bilmiyorum. Öldüm. Sen de iti. Anladı. <clears throat> Hadi sen iti. Ee, önce de arkadaşlar bu videonun sonuna değiyoruz. Görüşürüz. Bye bye. beş yap bu videoya. Parça videosu da değecektir. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Bye bye.